Evde parfüm yaparsak neler gerekli, nasıl yapmalıyız?
Anlatayım. Şimdi her işi yaparken ki ana e, temel şeylerden biri ham maddenin iyi olması. Birincisi ham maddeniz çok iyi olacak ve hangi kokuyu hangi temada yaptığınızı iyi bilmeniz lazım. Diyelim ki ut kokusu yapıyorsanız ona göre bir formül çalışmanız lazım. Sitrus grubu yapıyorsanız, meyve ise, tatlıysa, pudra kremse, koku nasıl bir karaktere sahipse ona göre yapmanız lazım. Ve yüz milim bir şişe üzerinden konuşuyoruz. yüz milim bir şişe evde parfüm yapmak istiyorsanız yirmi gram esans koymanız lazım. Ve elinizde doksan altı nokta altı etil alkol olması lazım. Ee, önce her ikisini e, karıştırıyoruz. Yani iyi bir şekilde fermante ediyoruz. Birbirine girmesi lazım alkolle esans. Saf su değerini ölçmemiz için arkadaşlar genelde anlatırken insanlar rastgele işte birkaç damla da saf su koyuyorum diyor. Hayır. Hiçbir şey deneme yapılmadan koyulmaz. Ben normal şartlarını anlatıyorum. Siz birkaç kere yüz milim yapıp ona göre her hepsinin arasında test edeceksiniz. Hepsine saf su girmez. Saf susuz olmayan da var. Saf su girilmemesi gereken ürünler de var. Bunu ancak test ederek, yani saf suyu koyacaksınız, bakacaksınız. Bir tane de saf susuz yapacaksınız. Ona göre bakacaksınız. Burnunuz karar verecek hangisinin daha iyi performans verdiğini. Belli bir süre dinlenmeye bırakıyoruz parfümü. Işık görmeyen karanlık bir ortamda. Arkadaşlar buzdolabı değil. Nerede başlıyorsa ürün, ham maddenin e, muhafaza ettiğiniz alan da aynı kalacak. Alkolü tuttuğunuz alan da aynı kalacak. Parfümü yaparkenki alan da aynı ısıda kalacak. Parfümü çevirdikten sonra dinlenmede de aynı alanda kalacak. Kullandıktan sonra da kullanmaya devam ederken de aynı alanda kalacak. on beş gün, kitapta yirmi bir gündür. Minimum fermante olma süresi. Bunu fermante ettikten sonra mezura dediğimiz o ince cam şişede alkol ölçer derecesini belirtmeniz lazım. Yani bir parfümün içerisindeki karıştıktan sonraki alkolün olması gereken derece yetmiş dört ile seksen derece arasındadır. Bunu nasıl getireceksiniz? Mezuraya döktükten sonra, şu anda da izleyebilirsiniz sizin için. Döktükten sonra alkol ölçerle parfümün birbirine girdikten sonraki derecesini ölçeceksiniz. Yani karıştırdınız, karıştıktan sonra mezuraya koydunuz ve ölçüyorsunuz. Ölçtünüz. Diyelim size kaç derece gösterdi bu? Diyelim ki doksan derece. Yani doksan altı nokta altı olan alkolünüz fermante olduktan sonra esans onu doksan dereceye çekmiş. Bu yakıcı bir histir. Koku saf su istiyorsa bunu Google'a girerek saf su hesaplama diye girerseniz alkolünüzün derecesini, yani parfüm çevirdikten sonraki dereceyi yazarsınız. İndirmeniz istediğiniz dereceyi yazarsınız. Size arada kaç milim saf su koyacağınızı söyler. Yani diyelim ki değeriniz doksan. İndirmeniz istediğiniz değer seksen derece. seksen derece doksan derece arasında onu indirmeniz gereken minimum size saf su değerini söyler. Ama sizin evde yapabileceğiniz, ticari amaçlı yapmayarak evde normal piyasada aldığınız bu sıradan doldurma parfümcülerden daha iyi performans sağlayacağınız bir koku elde edebilirsiniz bu anlattığım şekilde. Birçok ince hususlar var, noktalar var ama siz bu şekilde yaparsanız gayet iyi de performans alırsınız arkadaşlar. Hoşçakalın.